Sevgili gençler, uzunca bir aradan sonra sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu kıldı. Özlemişim sizleri. Eğer bu video vasıtasıyla siz sevgili öğrencilerime ulaşabilirsem çok mutlu olurum. Gerek Eryaman Sevgi Lisesi ve gerek İncek Sevgi Lisesi'ndeki tüm sevgili öğrencilerime, hele hele 12. sınıflara diyafram ve doğru nefes eğitimleri vermiştim. Diğer sınıflarımızdaki öğrencilerimize fırsatımız olmadı. Bu koronavirüsü sebebiyle tatil olmasından dolayı da maalesef 11. 10. 9. sınıflara bu eğitimleri veremedim. Ama kısmet olursa bu virüs tatilinden sonra ama bu sene ama önümüzdeki sene sizlere eğitimler vereceğim. Bu eğitimlerin en başında da nefes eğitimleri, ardından ses eğitimleri ve diksiyon, hitabet derslerine doğru gidecek. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz gibi 12. sınıftaki tüm sevgili öğrencilerime hatırlarsanız sizlere akciğerimiz ve diyaframımızla ilgili bir takım konular aktarmıştım. Sonra da sizlere nefes egzersizlerinden bahsetmiştim. Daha sonra ikinci ve üçüncü derslerde sizlere bir ötesine gidememiştik zaman yoğunluğu sebebiyle. Ama bugün evlerinizde karantina sebebiyle evlerinizde oturduğunuz sürece de sizlere ekranlardan ulaşmaya çalışacağım. Hatırlarsanız doğru nefes, yanlış nefes eğitiminden bahsetmiştim. Bu doğru nefes ve yanlış nefes eğitimindeki tek önemli gerçek insanların nefes alırken farkında olmadan yanlış nefes aldıklarından bahsetmiştim ve aranızdan da birkaç kardeşimi ayağa kaldırıp örneklemeler vermiştim. Gerek Eryaman Lisesi'nde gerek İncek Lisesi'ndeki öğrencilerimin %30, %40'ı hemen hemen birçoğu doğru nefes alıyordu. Hele hele sporla ilgilenen öğrencilerimin %80'i doğru nefesi biliyor ama uygulama konusunda sıkıntı çekiyordu. Çünkü sporcular genellikle sporla iştigal ederlerken diyaframına yöneliyorlar. Sonra tekrar eski usul yanlış nefese doğru gidiyorlar. Şimdi bugün doğru nefesin, sizlere anlattığım o nefesin ne kadar değerli olduğunu Rabbim bizlere küçük bir örneklemeyle gösterdi. Küçük demeyeyim, büyük devasa bir örneklemeyle bir virüs salgını tüm dünyayı etkisi altına aldı. Ve virüs nereden bizleri vuruyor? Virüs Havadan değil ama eller vasıtasıyla ve ağzımız ve burnumuz vasıtasıyla ulaşabiliyor. Ama daha sonra maskeleri takarak da anladık ki belli bir mesafe, sosyal mesafe koymadığımız zaman kabarcıklar vasıtasıyla da ulaşabiliyor. Peki ulaşabileceği iki nokta ağız ve burun. Şimdi ağızdan gelen her mikrobu gırtlağımızda tuttuğumuz sürece nefes alıp verirken zorluklar yaşayacağız. Nefes alıp verme konusunda sıkıntılarımız olacak. Rabbim bizleri virüsle hiçbir zaman tanıştırmasın. Herkes bir imtihan vesilesinden geçiyor ama eminim sizler ve aileleriniz bu virüs karantinasından alnımızın akıyla çıkacağız. Çünkü evlerimizden ayrılmıyoruz, tıpkı ben gibi. Haftada bir gün çıkıyorum. Evet, şimdi nefesin faydasından bahsedeceğim. Evet, nefes bizim ders çalışmalarımızda gerek 12. sınıfların sene sonundaki o stresiyle baş başa kaldığı, sınav stresiyle baş başa kaldığı o anda çok gerekli. Neden çok gerekli? Eğer bizi dinleyen anne babalarınız varsa onlara da küçük bir izah vereceğim. Onlar da inşallah benim bu söylediğim yöntemle doğru nefese doğru ilerleyecekler. Doğru nefes, yanlış nefes. Nedir? İnsanların dünyada hemen hemen %90'ı yanlış nefes kullanıyor. İnsanlar dünyaya geldiği zaman, belli bir ay, belli bir yaşa geldiği zaman yanlış nefese doğru kayıyor. Neden? Bebekler ilk daha diyafram açıldığı andan itibaren, yani nefesi açıldığı zaman doktorun bebeğin poposuna küçük bir şaplak vurduğu zaman akciğerden nefes aldığı andan itibaren başlıyor doğru nefes almaya. Peki doğru nefes nedir? Burnumuzdan veya ağzımızdan aldığımız nefes akciğerimize gidiyor. Akciğerimize giden odacıklara doluyor. Erkeklerde tam 400-450 milyon, 480 milyona kadar çıkan küçük küçük odacıklar var. Minik minik odacıklar. 450 milyon erkeklerde. Peki hanımlarımızda, kadınlarda 300-350 milyon. Yani 100 milyon farkı var. Erkeklerin biraz daha kas gücünün kuvvetli olması, biraz daha böyle hani daha atılgan, daha biraz hani güçlü diyoruz ya, işte o akciğerimizdeki odacık sayısıyladır. Rabbim yaratırken bizleri odacık sayısında da böyle bir erkeklere bir tık fazla vermiş. Ağır ve güç işleri yapabilsin diye. İşte bu odacıkları alabildiğine tek nefeste doldurmamız lazım. Tek nefes 450 milyon oda. Küçük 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 odacıklar. Fakat bu odacıkları dolduramıyoruz yanlış nefes yüzünden. Nasıl? Sigara içtiğiniz zaman bu odacıkların birçoğu zaten nikotin vasıtasıyla doluyor. Geri kalan nefesimizle yanlış nefes alıyoruz. Doğru nefes almıyoruz. Doğru nefes işte şu kası çalıştırmak. Allah-u Teala'nın bizlere en büyük hediyesi ama farkında değiliz.
10, 11, 12 aylık ya da 1 yaşını bitirdiği zaman çocuklar şurayı ya da bazıları 2 yaş, 2, 2,5 yaşında da görüyorum, şu kası kullanmayı bırakıyorlar. Nasıl mı? Çocuk heyecanlanmaya başladığı zaman bu ne? Onu ver, şu nedir, nereye gitti? Heyecanlanır. Bir şey verdiğim zaman ağlamaya başlar. Sık sık nefes alır. İşte o sık sık nefes almalar yanlış nefesi alışkanlık haline getirir. Çocuklar ikide bir de ağlamalara başlar. Küçükler karnını doyurduğunuz zaman hiçbir bebek kolay kolay gaz sancısı olması ağlamaz. Neden? Hepsi şu diyafram yüzünden. Bebekleri yatırın, şurası kalkar, şurası kalkmaz. Ama yanlış nefes dediklerimiz bakın şu vaziyette kalkarız. Şu omuz var ya, omuzunuz, geçin aynaya bir bakın, omuzunuz kalkıyorsa bilin ki yanlış nefes kullanıyorsunuz. Ama ve lakin elinizi şuraya koydunuz, bir de şuraya koydunuz. Geldiniz şöyle arkayı yasladınız. Bir burnunuzdan nefes alıyorsunuz. Alın bir burnunuzdan nefes, göreceksiniz. Anne babalarınızı da izletin. Bakalım onlar hatayı görecekler mi? Aldınız nefesi. Eğer şu omuz kalkıyorsa, bakın şimdi. Şu omuz kalkıyorsa bilin ki göğsünüzün bulunduğu kısmı akciğerinize dolduruyorsunuz. Nereye dolacak? Tabii oraya dolacak. Ama ve lakin çok önemli bir yer var. İşte şurası. Şu kasın çalışarak akciğerimizi rahatlatması. Akciğerimizi rahatlatması ne demek? Göğüs kafesinin içerisinde, dur bakalım bir gösterelim. Göğüs kafesimizin içerisinde akciğerimiz işte şu bölümde duruyor gördüğünüz gibi. Ama şu diyafram kası var ya, siz bu diyafram kasını kullanmadığınız sürece, çünkü sadece akciğer bu göğüs kafesinde değil, yanında diğer organlarımız da var. Zaten küçük bir yeri var. Onu ne kadar aldırıp şişirseniz bile diğer organların yarıçapı belli. Göğüs kafesimiz de belli. Göğüs kafesimizin açılıp kapanma yeri yok. Alttan hadi bir 1, 2, 3, 4, 5, hani şu iskeletimizin bulunduğu alt noktada var ya, alttan göğüs kafesimizin bulunduğu 5. şeye kadar onlar hep şöyle bir açılabilir. Diyaframın olduğu yerde şöyle bir açılabilir. Ama ve lakin esas işte şuradaki, hemen bakıyoruz. İşte akciğerimiz, göğüs kafesimizin bulunduğu şuraya kadarki olan yere dolduruyoruz. Şu göğüs kafesi 1, 2, 3, 4 görmüş oldunuz. Şu aşağıya maalesef almıyoruz. Neden almıyoruz? Yanlış nefes. Sık nefes alıyoruz. Sık nefes ne hocam? Bakın şimdi. Doldurabileceğiniz hava belli. Buraya göğüs kafesimizin ve diğer organlarımız izin vermediği için ya şuraya doldurabileceğiniz nefes en fazla şu kadar. Bak. Bir eldivenden örnek vereyim. Şimdi göğüs kafesimizin şu alanın içerisine doldurduğunuz nefes, hadi buyurun gösteriyorum. En fazla bu kadar. Bıraktığınız zaman hemen biter. Tekrar.
Bu kadar. Fakat örnek veriyorum, işte şu göğüs kafesimiz gördüğünüz gibi. Bakın şimdi göğüs kafesimizin içerisinde şunu akciğerimiz olarak düşünelim. Aldığımız nefesi bakıyoruz şimdi akciğerimize ne kadar doldurabiliriz? Göğüs kafesimizin ve diğer organlarımızın izin vermesiyle. Bakalım. İşte tutsanız bile bu kadar. Bu kadar. Yani ciğerimizin belli bir nefesini doldurabiliyoruz. Ama şu diyafram kası var ya, geliyoruz hemen. Şimdi şu diyafram kası aşağı inmesi ve yukarı çıkması. Allah-u Teala'nın bizlere verdiği en büyük mükafat diyafram kası. Bu sayede oksijeni, bu sayede başarıyı, bu sayede birçok konsantrasyonu, bağışıklık sistemi. Koronavirüsünün en büyük zayıf, insanların zayıf tarafı bağışıklık sistemi. İşte şu var ya, şu insanların bağışıklık sistemini o kadar çok güçlendiriyor ki ama farkında değiliz. Eğer çocuklarımıza diyafram kasını kullandırmayı küçük yaşta öğretirsek emin olun bağışıklık sistemimiz şimdiki halimizin en az %30 artacak. Çünkü neden? Beynimize oksijen daha fazla gidecek. Neyse gelelim şu kafese, aldık. Bakın şimdi küçük örnek veriyorum. Şu görmüş olduğunuz yer göğüs kafesimiz. Altındaki o hareketli olan şurayı demiyorum bakın. Şu görmüş olduğunuz yeri doldurabileceğimiz en fazla kısa nefes, yanlış nefes. İşte bu kadar. Bu kadar doldurabiliyorsunuz. Ama şu diyafram kasını çalıştırırsanız bak nasıl dolacak. Nasıl mı? Şu aşağıdaki boşluğu görüyor musunuz? İşte şu boşluk diyafram kasının alt kısmına akciğerimizin, hemen örnek veriyorum, akciğerimizin şu kısım bölümündekini de kullanmanızı sağlıyor. Yani 400 erkekler 400-450 milyon adacığı eğer sigara içmiyorsa hepsini dolduruyor. Tek nefeste. Hay. Hay ile huy arasında Allahu Teala tek nefeste yaratmış insanları olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş büyüklerimiz. Bir nefes sıhhat gibi. O nefesin sıhhati de işte şu diyaframda. Sevgili çocuklar, şimdi sizden küçük bir ricam var. Bir sonraki videoda küçük tüyolar vereceğim. Bugün ne öğrendim biliyor musunuz? Biliyordum aslında da hemen bakayım şuradaki notumu alayım sizlerle. Şimdi insanların mukus diye bir ürettiği, yani her vücudun mukus diye ürettiği bir salgı sistemi var. Mukus. Yani sümük. Allahu Teala sümüğü boşuna yaratmamış. Mikropları dışarı atabileceğimiz yegane şey Burnumuzdaki o yumuşaklığı, kayganlığı ve vücudumuzu, şu mukus olmasa var ya çocuklar, yani sümük dediğimiz şey olmasa emin olun, emin olun midemiz kendi kendini yer. Yaklaşık 1-1,5 litre üretiyor vücudumuz o mukusu. Hani insanlar bazen kızıyor ya, bebelerin şuradan şöyle bir akıyor. Hani bazen bebeler yalıyor ya. Ay diyorsunuz. Emin olun çok faydalı. Ha bu arada faydalı diye mukus yiyin demiyorum ama emin olun mukus çok faydalı. Bunu bir dahaki derste anlatacağım. Ama şimdi size öğrettiğim küçük bir örnekleme vardı. Hani yere yatıyorduk da 5'e 7'ye kadar nefes al bırak kitap koy diyordum ya. Onların hepsini bırakıyorsunuz. Onlar inşallah okullar açıldıktan sonra rahat rahat nefesimiz bayram edecek. Ama şimdi sizden küçük küçük bir çalışma istiyorum. Çalışmam şu. Arkadaşlar yapacağınız şey oturacaksınız. Normal nefes alın. Şimdi şu diyaframı lütfen anne babalarınızla yere uzanıyorsunuz. Anne babalarınızla yere uzanıyorsunuz. Ben şimdi hemen bir küçük bir video var. Şu videoyu göstereceğim size. Her nefes aldığımızda diyaframımızın yukarı aşağı inmesini görüyoruz. Şunu kullanmayanlar, bu doğru nefes eğitiminin küçük bir örneklemesi. Bakın işte bu diyafram kasımız nefes aldığınızda aşağı doğru iniyor, akciğeri genişletiyor. Yukarı çıktığında akciğeri daraltıp akciğerimizde ne kadar çok nefesimiz varsa hepsini boşaltıyor. Bir tane bile odacıkta nefes kalmaması lazım. Bütün nefesi, yani neden kalmaması lazım biliyorsunuz. Akciğerimize oksijen olarak giriyor nefes, karbondioksit olarak çıkıyor. Karbondioksitin hemen hepsini tek nefeste çıkarmanız gerekiyor. Nasıl? Şimdi örnek. Şimdi bu diyafram kasını çalıştırmak adına elimizi şuraya koyuyoruz. Yerde yattık. Bir de buraya koyduk. Aldık nefesi. Bakın eğer şurası kalkıyorsa. <clears throat> Şimdi bu buranın kalkması demek şu değil bak. Şu hareketi yapmıyoruz, tamam mı? Bu dansöz hareketi bu değil. Ha bunu yapın siz yine. Diyafram kasınızı böyle çalıştırmak için yapın ama o diyafram kası dediğimiz, şimdi durduralım şunu. Şu diyafram kasımızı nefesle çıkaracağız. Yani şu kası çalıştıracağız. Arkadan da videoyu çeken oğlum gülüyor arada. Ama dansöz hareketi dediğimiz şu diyafram kası çalıştırmak için biz tiyatro sanatçıları şunu ara sıra yaparız. Yani neden? Kasımız biraz hareketlensin çünkü çalıştırmayı unutuyoruz diyafram kasını. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yattık yere, elimizi koyduk.
Bunu aldık. Ben size 12. sınıftaki kardeşlerime hem Eryaman Lisesi'nde hem İncek Lisesi'ndeki kardeşlerime bir sayı vermiştim. O sayıyı atıyorsunuz. Daha sonra diyeceğiz, yapacağız o sayılandırmayı. Ama şimdi diyaframınıza aldığınız nefesi lütfen bunu günde 5-6 kere yapın arkadaşlar. Evdesiniz çünkü biliyorsunuz yasak var, yasak kapsamındasınız. Sokağa çıkma yasağı içerisinde evdesiniz. Pencerenin yanına açtınız pencerenizi, alın sandalyenizi, sırtınızı yaslayın, nefes alın. Nefes almanızı 3 saniye. 1, 2, 3 sayıya gerek yok. Bak şimdi burnumuzdan alıyoruz. 5 saniyede bırakıyoruz arkadaşlar. Ama bırakırken ağzımızdan fakat dudağımızı büzerek ne kadar az nefes bak. Dudak kaslarımız bile beynimize mesaj gönderiyor mutluluk merkezine. Aldığınız nefesler sayesinde bağışıklık sisteminiz, sinir sisteminiz gerçekten ideal hale gelecek. Bir de küçük bir alıştırma. Bu alıştırmayı lütfen yapın. Diyafram kasını çalıştırmak adına biz sahneye çıkmadan önce şöyle küçük bir çalışma yapardık. <coughs> Bakın bu özellikle diyafram kasını elinizi şuraya koyarsanız şöyle sahte öksürükler bak. <coughs> Bu her öksürük çalışmasında da emin olun, hani az önce bahsettiğim mukos vardı ya, sümük, onlar hareketleniyor. Ağzımızda ve burnumuzun içerisinde hareketleniyor. Mikroplar burnumuzdan geldiği zaman yapışıyor oraya ve çıkartmamızı sağlıyor. <coughs> Öksürük çalışması. Neyse, veda ediyorum. Bir dahaki videoda da farklı çalışmalar yapacağız ama ve lakin küçük bir fıkrayla veda edeceğim. Sevgili çocuklar, sokağa çıkma yasağı, cumartesi pazarları var büyükler için. Sizler zaten haftanın 7 günü içeridesiniz ama büyükleriniz hafta sonu aman çıkmasınlar. Bakın Karadeniz, geçen hafta biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı konusunda insanlar bir anda yok lipo aldılar, yok bisküvit aldılar, ekmek aldılar, şunu aldılar, bunu demiyorum ama sokağa çıktılar. Sokağa çıkma yasağı 3 gün sonra ne olurdu 2 tane makarnayı? Her siz idare edebilirdi. Edemeyenler için söylüyorum. Bakın Karadenizli Temel, bizim bildiğimiz Temel bir gün bir eve misafir ediyor. Ula uşağım ya sen gitme vakti geldi, hadi Allah'a ısmarladık. Tam kapıdan dışarı çıkacak. Bir yağmur yağıyor ki öf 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 öf, bir yağmur sorma. Ev sahipleri diyor ki Temel ya dışarıda yağmur var. Sen gitme bugün bizde kal.
Olur mu hocam? Eve gitmem lazım da. Islanırsın Temel, kal bizde yerimiz var. Oy, teşekkür ederim. Allah misafiri kabul ettiniz. Başım gözüm üzerine. Temel'i odasına gönderiyorlar. Sonra evde Temel'in odasından bir ses kesiliyor. Temel yok evde. Allah Allah, yer yarılıp içine girmiş sanki. Temel ortalıkta yok. Nereye gitti bu adam? Bir süre sonra kapı çalıyor. Allah Allah. Hemen kapıyı açıyorlar ki Temel kapıda sırılsıklam. Yahu Temel, niye çıktın dışarı? Uşağım eve gittim, pijamalarımı aldım da geldim. Pijamasız yatamam. Ya işte böyle sokağa çıkma yasağı diye sokağa çıkmak için bahane aramayın. Evde kalın, evde hayat var. Sevgili çocuklar, Muradiye Lisesi, İncek Lisesi, sizleri çok özledim. Görüşeceğiz.